Esra sormuş, hocam ben gerçekten çalışıyorum, boş geçirdiğim bir günüm bile olmadı ama hala iyi bir net yapamadım, yapamıyorum. Denemelerde kendimi gösteremiyorum ve ailem sürekli bunu yüzüme vurup duruyor. Onlara verecek bir cevabım bile yok. Ne diyebilirim ki? Bu beni çok yıpratıyor, çalışmanın karşılığını alamamak. Bu soru enteresan bir sorudur. Bu soruları bana yıllardır kendi velilerim de aynı soruyu bana da sorarlar. Ben de şunu söylerim. Şimdi bakın değerli anneler, değerli babalar. Bu sınav sistemi sizlerin zannettiği gibi ya da sizleri manipüle ettikleri gibi bir sınav sistemi değil artık. Hocam siz kim oluyorsunuz? Bu sınavın 3 defa birincisi oluyorum. Çocuklarınızın gireceği sınavlara 23 yıldır giren ve bu 23 yıldır 3 defa birinci sayısız da derece yapmış olan bir arkadaşınız olarak söylüyorum. Değerli arkadaşlarım bakınız, bu sınav dediğiniz şey sizlerin gözünde büyütüldüğü gibi ya da sizleri manipüle ettikleri gibi dershaneler tarafından, yayın evleri tarafından, özel okullar tarafından, bazı devlet okullarındaki kendilerini özel yayın evlerine satan satılık öğretmenler tarafından sizlere anlatıldığı gibi bir savaş değildir. Bu sınav sistemi bir oyundan ibarettir. Gençlerin yapmaları gereken işi yapıp ister devlet okulunda olsunlar, ister özel okulda olsunlar, ister açık lisede olsunlar ki benim ısrarlı bir şekilde üstüne basa basa yıllardır anlattığım, yıllardır aklı olanın devlet okulundan da özel okuldaki o özel okul kartellerine de para kaptıracağınıza geçiniz açık liseye, özgür bir şekilde istediğiniz müfredatı çalışınız. Gidiniz günde 1 saat, 1,5 saat, 2 saat en fazla emek veriniz. Gidin ondan sonra sporla, müzikle, sanatla. Ben konservatuvar okudum değerli arkadaşlar. Ben opera okudum. Ben konservatuvar eğitimi almış bir insan olarak bunu söylüyorum. 90'lı yıllarda da, 2000'li yıllarda da, şu anda da artık sınav sistemi o yıllardaki gibi değil. Şu an itibariyle bir öğrenci emek verip öğrenecek ve sınava girecek. Bitti. Değerli arkadaşlar bakınız. Ne liselere geçiş sınavı dediğiniz sınav, ne tyt, AYT dediğiniz, sizlere anlatıldığı gibi dershanelerin sizleri kendi öğrencilerinize, kendi çocuklarınızı sizlere karşı manipüle ettikleri gibi, sizlere karşı sürekli onları eksik, sizlere onları sürekli problemli, arızalı olarak göstermelerinin altında tamamen kendi çıkarları yatar. Bakın, 23 yıldır bu sınava ben öğrenci hazırlıyorum. Kendim de giriyorum ve ben 23 yıldır ne bir dershaneye, ne bir özel eğitim kurumuna, ne bir özel yayın eviyle zerre ilgim olmadı, bağım da olmadı. Ne organik, ne doğrudan, ne de dolaylı. Olmayacak da. Bilgi çünkü sınırlıdır ve bilgi bedavadır, metadır, bir üründür. Asıl olan öğretmek değildir. Herkes size bir şeyleri öğretmeye çalışır. Asıl olan sizlerin öğrenici olmanızdır. 23 yıldır bunun altını ısrarla çizmeye çalıştım ben. Dinleyen dinledi, dinleyenlerin geldiği yeri görüyoruz. Dinlemeyenler hala olduğu yerde sayıyorlar. Deve kuşu gibi kuma gömüyorlar kafalarını. Kafa kumda ama açıkta.
Olmuyor. Benim oğluma işte beyaz önlük çok yakışıyor diyen anne oğluna ihanet ediyordur. Herkes sizi eğliyor. Herkes size masallar anlatıyor, hikayeler anlatıyor. Başarı hikayeleri satıyorlar size de. Ya bir dakika da birilerinin kalkıp bunu gerçekleri söylemesi gerekiyor. İşte o gerçekleri sadece söylemesi değil, o gerçekleri göstermesi, ispatlayarak sizin karşınıza çıkması gerekiyor. İşte o kişi de ben oluyorum. Yıllardır bunu ben kendi velilerime de, kendi öğrencilerime de gözlerinin içine baka baka anlattım. Anlayanlar oldu, anlamak istemeyenler oldu. Mevlana'nın sözünü güncellemek gerekiyor. Siz ne kadar anlatırsanız anlatın, karşınızdakinin anladığı kadarı geçtik artık. Anlamak istediği kadardır. Çünkü veli kabul etmek istemiyor kendi hatası olduğunu, kendi problemli olduğunu, kendinde bu sorunun olduğunu kabul etmiyor. İşte benim oğlum matematikte kötü, benim kızım fizikte kötü. Ya abi o çocuğu üreten sensin. O çocuk senin eserin. Anne olarak, baba olarak senin eserin. E işte çocuklar eziliyor efendim çocuk. Abicim o çocuğu sen ürettin. O bir ürün. Üretene bakarım ben, ürüne bakmam. Ne doğrarsan tabağına o gelir kaşığına. Senin ektiklerin işte sonucu budur dememiz gerekiyor. Ha, çocukların üstüne gidilir. Ne zaman gidilir? İlkokulda gidilir, ortaokulda gidilir. Yani bir anne kalkıp eğer 17-18 yaşına gelmiş kazık kadar adama işte oğlum bugün günde kaç soru çözdün ya da kızım işte sen ders çalışmıyorsun falan diyorsa o çocuktan ne köy olur ne kasaba olur. Gereksiz kendi kendini zorlamasın zaten. Birilerinin bunu söylemesi gerekiyor. İşte benim kız çok çalışıyor, işte çok heyecanlanıyor sınavda. E tamam, senin kız bu heyecanlanıyorsa, senin kızın doktor olduğunda, cerrah olduğunda masada olmak istemem ben. Kusura bakma, senin kızın öğretmen olduğunda ben çocuğumu senin öğrencin olmasını istemem. Şimdi bakın, çocuklar kaygı kaygı diyorlar ya. Aslında isyan ettikleri şey sizsiniz. Sınav falan değil, çünkü sınavı kabullendi bu adamlar. Bu çocukların sorunu sınav değil. Sınavda sorulan sorular da değil. Videonun başında sordum ya nasılsınız diye. Siz nasıl yapması gerektiğini anlatıyorsunuz. Ne yapması gerek ama çocuğa sormuyorsunuz nasılsın diye, ne istiyorsun diye. Yani amacın ne, ne yapmaya çalışıyorsun? Bunu sormuyorsunuz. Soranlara bu sözüm yok zaten, onların sonuçları da bellidir. Ne veliler görüyorum ben. Benim kızımı Hacettepe tıpa sokar mısın diyor bana. Ben sokarım da o girer mi diyorum. Ben ne velilerle karşılaşıyorum. Geliyorlar. Hocam siz birinci olmuşsunuz. 2 defa 3 defa birinci olmuşsunuz. Benim çocuğumu da birinci yapın. Birinci olsun yeter ki çöpçü olsun. Ya bu kafada velilerle karşılaşıyorum ben. Eğer LGS'yi kazanamazsan seni otobüsün altına atarım. Şakayla karışık. Ama bunu çocuğunun gözünün içine bakarak söyleyen veli duydum ben. Kulaklarımla bu kulaklar bunu duydu. Ama aynı gözler 12. sınıfa gelmiş bir öğrencinin, lise öğrencisinin, bu ülkede mezuniyet hakkı kazanmış bir lise öğrencisinin Atatürk'ün ölüm tarihini bilmediğine de şahit oldu bu kulaklar.
Dolayısıyla kimse bana hikaye anlatmasın. Ne annelerin babaların hepsi mükemmel ne de sizlerin çocukların hepsi mükemmel. Adam gibi olan adamlar da var, beş para etmeyen adamlar da var. Bunu delikanlı gibi birilerinin anlatması gerekiyor. Yani birilerinin kral çıplak değil artık kral çırılçıplak demesi gerekiyor. Sadece demesi değil yapması da gerekiyor. İşte bu arkamdaki tabloda da bunları görüyorsunuz. Çocuklarla konuşuyorum. Çocuklarla her gün iç içeyim. Her gün çocuklarla diyalog halindeyim. Bana söyledikleri şu. Annem babam bana Türkçe matematiğe geçtiğim için, sayısaldan eşit ağırlığa geçtiğim için veya sözele geçtiğim için geri zekalı muamelesi yaptı hocam diyor. Siz çocuklarınızı kendinize düşman ediyorsunuz. Bunun farkında değilsiniz. Farkında olmadığınız için de bunun bedelini çocuklarınızla ödüyorsunuz. Mükemmel anne baba olacağım ben, öyle proje çocuk yetiştireceğim ben kafasıyla hareket ediyorsunuz ve çocuklarınızı mükemmel bir ürün haline, mükemmel bir meta haline dönüştürüyorsunuz. Onları bir fabrikadan çıkmış, bir tornadan çıkmış bir makineye dönüştürüyorsunuz. Bunun bedelini de çocuklarınızla ödüyorsunuz. Ve çok geç oluyor. Ne anneler babalar görüyorum ben çocukları intiharın eşiğine gelmiş durumda. Ne anneler babalar görüyorum çocukların hayatını karartıyorlar. İşte dershanede birinci olacaksın. İşte ilk yüze gireceksin. İlk bilmem kaça çıkacaksın. Falancaya karşı bizi utandırma. İşte kardeşine karşı, kuzenine karşı bizi utandırma. İşte sonuç bu. Değerli anneler, değerli babalar. Sonuç bu. Onlarca öğrenci var, belki yüzlerce öğrenci var, belki binlerce öğrenci var. Aynı şeyi hissediyor, aynı şeyi düşünüyorlar. Mekanlar farklı, zamanlar farklı, aile koşulları farklı ama ortak olan problem aynı. Ortak olan problem sizsiniz. Bakın tekrar söylüyorum. Sınav değil, sınavın içeriği değil, sınavdaki matematik değil, sınavdaki edebiyat değil, sınavdaki fizik değil. Sizsiniz. Dershaneye gitmek, özel derse gitmek, kolejlere vermek, bilmem ne yapmakla sorun çözülmüyor. Benim oğluma ben bu projeye yapıyorum. Ben kızıma işte gelecekte şunu planlıyorum. Biz işte 2 hafta sonra sınava giriyoruz. 1 hafta sonra sınava giriyoruz. Birinci çoğulla konuşuyor anneler babalar ya. Ya bu korkunç bir şey değerli arkadaşlar. Kendi hayatını yaşayamayan aileler çocukları üzerinden kendilerini motive etmeye çalışıyorlar, sözüm ona. Ondan sonra çocuk psikiyatrik vaka olduğunda, psikologların, psikiyatristlerin kapısına gittiğinde sorunun çocukta olduğunu zannediyorlar. Bizim çocuk hiperaktif, bizim çocukta kaygı bozukluğu var. Hayır abicim, sorun sende. Sorun sizde. Sorun çocukta değil. Sorun sınavda da değil. Ondan sonra sınav bitiyor, sınava saydırıyorsunuz. Sistem öyle, sistem böyle. Hayır. Sistem problemi olabilir ama sende iş yok abi. Sende iş olmadığı için çocuğu kaygı haline sokuyorsun. Çocuğu deprese ediyorsun. Çocuğu mahvediyorsun. Çocuk başarısız olduğunda ondan sonra suçu da çocuğa atıyorsun. Ya işte ben seni özel okullara verdim, özel derslere verdirdim, bilmem nereye gönderdim. Biz seni bugünler için mi yetiştirdik? Sizler canla başla bir şeyler yapmaya çalıştığınızı zannediyorsunuz. Son derece iyi niyetli.
Ama unutmayın, bütün yollar iyi niyet taşlarıyla döşelidir ama cehenneme giden yollar da iyi niyet taşlarına döşelidir. Bunu aklınızdan çıkarmayın. Bakın 23 yıldır benim gözlemlediğim ortak olan özellik şudur. Bir öğrenci eğer ilkokuldan, ortaokuldan sağlam, disiplinli bir çalışma alışkanlığı kazanmışsa ailesi ona artık ağzını açmasına bile gerek kalmadan istediği sonucu da alır, istediği çalışma disipliniyle istediği okula da gider. İlkokuldur bunun yeri, anaokuludur bu yetkinliklerin kazandırılacağı yer. Ama sen çocuğunun kendi odasını toplamasına izin vermezsen, dağıttığı yerleri, aa işte benim oğlum prenstir, benim kızım prensestir kafasıyla yetiştirirsen, anneanneye, babaanneye bırakırsan koçların, çakalların yemi olur. Çocuklar kendi kararlarını kendileri veremiyorlar. Çocuklar her attıkları adım için bizlerden onay bekliyorlar. Hocam işte 2 gün sonra ne yapmam lazım? 10 dakika sonra ne yapmam lazım? Abicim aynaya bak da sor, kendi kendine sor diyorum ben. Bu soruları bana sormayın. Ama bu soruları sormalarının gerekçesi sizsiniz. Çünkü siz ürettiğiniz o ürünü ve o ürün aynaya baktığında ben kazanmayı hak ediyor muyum dediğinde hayır cevabını alıyor. Çünkü o öz disiplini, o öz yetkinliği kazandırmamışsınız çocuğunuza. Ve o çocuk yarın sınava girdiğinde, gerçekle yüzleştiğinde hadi bakalım güzel oğlum, hadi bakalım aslan kızım diye verdiğiniz gazı, işte geldi sınav. Çocuklara söylediğim şeyi sizlere de söylüyorum. Gidiniz aynaya bakınız diyorum. Gidiniz aynaya bakınız. Ben işte tıp istiyorum, ben mühendislik istiyorum. İsteği geçiniz abicim, o hikaye kısmı. Ben kazanmayı hak ediyor muyum? Bu sorunun cevabını kendiniz bileceksiniz, kendinizle yüzleşeceksiniz. Çünkü siz yüzleşmezseniz annelerinin, babalarının etkisinde kalarak bu sonuçlara ulaşıyorlar. Bu sınav ilk defa yapılmıyor. Bu sınav son defa da yapılmayacak. Bu sınav nabzı atan her öğrencinin, aklı başında kendini bilen her öğrencinin emeğinin karşılığını verip karşılığını alabileceği son derece normal, aklı başında bir sınav. Kimse bana hikaye anlatmasın. Nabzı atan herkesin okuduğunu anlayan, bu ülkede yemiş, içmiş, kendi ana dilini konuşan, aklı başında kararlar alabilen her öğrencinin rahatlıkla başarabileceği bir sınav. Ve sınav sonunda girilecek olan üniversitelerde de, bölümlerde de zannettiğiniz kadar öyle dağlar kadar bir farkın olmadığı bir sınav. Ve bu sınav sizin zannettiğiniz gibi öyle çok köşe, çok böyle girilmezse lanet olsun falan bir sınav da değil. Eğer böyle düşünüyorsanız, bunun sorumlusunu da çocuk olarak görüyorsunuz, siz çocuğunuzu değil, siz kendinizi düşünüyorsunuz diyorum ben. Çünkü siz prestij kaybetmemek adına, işte eşime, dostuma, komşuya, bilmem kime karşı prestij kaybetmemek adına, siz anneler babalar kendi prestijinizi kaybetmemek adına hesabı çocuktan soruyorsunuz. Çünkü biliyorsunuz ki bu üniversite sınavında işte Boğaziçi'ye girerse sadece çocuk girmeyecek. Çocukla beraber siz de gireceksiniz. Böyle görüyorsunuz ve bu hastalıklı bir bakış açısı arkadaşlar. Bu denklemde farkındaysanız ne matematik var, ne Türkçe var, ne fizik var, ne bilmem kaç soru var. Bu denklemde siz varsınız ve sizin ürettiğiniz ürün var. Seçim sizin. Mükemmel bir çocuk mu? Yoksa mükemmel bir ilişkinizin olduğu bir çocuk mu? Seçim sizin.